Futbol severler Fransa'nın Paris Saint-Germain takımına transfer olan Arjantinli yıldız futbolcu Lionel Messi'nin formalarına büyük ilgi gösterdi.
So why is it so hard to let you go?
Arjantin basınında yer alan haberlerde Barcelona'dan ayrılarak Paris Saint-Germain ile anlaşan Messi'ye ait 30 numaralı forma satışlarının bir hafta içerisinde 1 milyonu aştığı öne sürüldü. Kulübün mağazaları ve resmi internet sitesi üzerinden satışa sunulan Messi formalarının fiyatının 115 ile 165 avro arasında değiştiği belirtildi. Öte yandan Paris Saint-Germain'in üretici firmayla yapılan anlaşma gereği forma satışlarından elde edilen gelirin tamamını alamadığı kaydedildi. Bu arada transfer sonrası ilk 24 saatlik süreçte en fazla forma satışı rekorunun kırıldığı da iddia edildi. İlk 24 saatte 832 bin adet forması satılan Messi'nin 2018'de Juventus'a transfer olduktan sonra 520 bin forması satılan Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo'ya ait rekoru kırdığı da ifade edildi. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
So why is it so hard to let you go?